Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kartvizit videosu çekeceğiz. Ee, bunu bir önce hazırladığımız logolar vardı. Onlarla yapacağız. Şöyle iki tane kartviziti aynı anda yapacağım. Çünkü e, gayet basit, minimalist bir kartvizit yapacağız. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Şöyle zeminimizi yerleştirdim ben direkt. Çünkü ayrıyetten zemin oluşturmayla uğraşmayalım diye. Şöyle kutucuğu aldım. Zemini doldurdum. Şöyle. Bunu şöyle logomuzu yerleştireceğiz. Tabi altında şu isim yazmasın. Yani yazabilir. Sorun değil ama gerek duymuyorum. Şöyle zemine yerleştiriyoruz. Şimdi şöyle bir husus var. Bu kesim payı diye bir konu var. Bunu yorumlarda da birkaç arkadaş sormuş. Hani nedir, ne değildir, nasıl oluyor diye. Bu kesim payları şu işe yarıyor. Mesela siz kartı gönderdiğiniz zaman matbaada en az şöyle bir hani kağıdın ölçüsüne sığdığı kadarıyla kaç tane sığıyor hatırlamıyorum. Yani nereden baksan şöyle bir elli yüz tane kartvizit sığıyordur. elliden fazla, yüzden fazla olabilir. Yani ya da yüze yakın. Şöyle iki milim kadar göz kararı ölçü belirleyelim. Şunu yanlış şey tutmuşuz. Yani bir yüz kadar kart, kartvizit aynı anda giriyor sizin kartvizitinizle beraber. Hani sizin kartvizitinizi e, bir tane kağıda yaymıyor. Hani özel olarak bastırmıyorsanız, hani şöyle şirketiniz falan vardır. İşte elli yüz tane kartvizit aynı anda basılacaktır. Onun haricinde kartvizitler sizin gibi matbaaya iş gönderen yüz elli iki yüz tane adamla beraber aynı anda basılıyor. Ee, bin tane ise bin tane basılıyor. İşte beş bin tane ise beş bin tane basılacak olan kartvizitlerle basılıyor. Bu yüzden e, kesime gittiği zaman onları giyotinle bölüyorlar parça parça. Ondan sonra paketleyip size gönderiyorlar. Bu kesim sırasında adam e, üstte, altta, sağda, solda crosslar var. O crosslara göre kesiyor.
Ee, yani hani şu bizim çizgilerimizin olduğu yerlerde crosslar var. Ona göre kesiyor. Adam bakmıyor hani işte bunun yazısı sağa doğru kaymış işte bu kesilir falan diye bakmıyor. Direkt alıyor, cross nerede? Burada. Hemen o crossların olduğu yerlerden bıçağı vuruyor. Hemen öbür tarafa vuruyor falan filan. İşte e, otomatik zaten e, hani bazılarınki otomatik oluyor. Daha teknolojik olanlar var. Adam hani işte yerleştiriyor, sağa çeviriyor, işte sola çeviriyor, kesiyor falan filan. Bu bunları yaparken hıp hızlı yapıyor bunları. Çünkü arkada hala gelmeye devam eden kartlar var kesilmesi gereken. Bu yüzden adam bakmıyor. Ee, bakması da beklenmez zaten. Hani bakı, hani siz olsanız siz de bakmazsınız aynı şekilde. Bu yüzden e, kartlar kesilir. Hani bunu eğer bu köşeye koyarsak bunun şu kısmının tamamen kesildiğini varsayarak koyuyorsunuz ki e, maalesef bu kısımları kesilir. Hani şuraya kadar da çıkabilir. Hani şöyle de çıkabilir. Şu aşağısında da kalabilir. Hani direkt olduğu yerinden de kesebilir. Hani sizin kartınızın bittiği yerden, ama işte alt alta sıra, sıralı olanlarda e, hani kartınız üst üste sıralı olmuş oluyor. Mesela işte beş yüz tanesinde şurasındadır, beş yüz tanesinde dibinde de olabilir. Ya da hani şu aralarda gidip geliyor bu. Yani o kayma payı var. iki milim kadar kesim payı bırakıyoruz. Bunun haricinde genelde ben çizmiyorum ama şöyle e, bir dördüncü milime kadar da yazıları yerleştirmiyoruz ki hani şu esneme payında hani birazcık artış olursa yazılarımız kesilmesin diye. Yazıları da ayrıyetten kesim çizgisinin uzağına yerleştiriyoruz. Dibine yerleştirmiyoruz. Bunu sormuşlar, ben de anlatma gereği duydum. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız da, bizi izleyen arkadaşlarımız da öğrenmiş olsunlar. Çünkü yani önemli bir konu. Yani şöyle kesim çizgisinden birazcık daha uzakta yazılarımızı tutabiliriz. Tutarsak iyi olur. Şöyle çok büyük değil, arka kısmını bu şekilde bırakacağım. Ee, şöyle yapacağım hatta. Yani şöyle de yapsak olur. Ayrıyetten hani web sitemiz, işte Instagram adresini falan yazabiliriz. Instagram ikonunu falan yerleştiririz buraya. Onu yap- yapması da kolay. Şöyle hemencecik bir Instagram ikonu yapalım. Şöyle.
Şöyle bir tanecik de şöyle bir yuvarlak var. Şunu birazcık daha küçülteceğim. Şöyle. Bu da bunun hafif üstünde. Böyle garip bir logo. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir şeydi. Renkli yapmamıza gerek yok. İlla aynı renginde, işte ikonun renginde olmasına gerek yok. Bence. Tabi yine de siz bilirsiniz. <laughs> Ama bence gerek yok. Şöyle bizim kendi rengimizde olsun. Şöyle birazcık kısalım. Bu çok kalın oldu. Şöyle olsun. Gruplayayım ben bunu. Şöyle birazcık küçülteceğim. Şu köşelerini birazcık açayım. Daha kibar dursun. Bunu buna hizalayalım. Şöyle yakınında dursun. Çok azıcık daha küçültebiliriz. Tabii şu yuvarlak görünmüyor. Şöyle birazcık daha minik yapabiliriz. Birazcık daha köşeden uzaklaştırabiliriz. Şunu birazcık daha küçültüp aynı zamanda bunu da şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle internetten bulmaya gitmeyeyim dedim. Kendim yapayım dedim. Aynısı değilse de artık yapacak bir şey yok. Böyle yaptım ben. Benim yaptığım ikon böyle. Yapacak bir şey yok. Tamam. Hani işte kullanıcı adı olduğunu belirtmek için ayrıyetten ee, şöyle et işareti de koyabilirsiniz. O da güzel olur. Tabi bunun isim kadar büyük olmasına gerek yok. Ee, bir de altı punto, yedi punto, yedi punto olabilir ama altı puntoya düşmemeye çalışın. Ee, sekiz puntonun altındaki yazılar e, çok küçük oluyor genelde. O yüzden hani bu seviyelerde kalmaya çalışın. Bunu da şuraya yerleştirelim. Fark ettiyseniz hemen çizginin dibine yerleştirmiyorum. Daha üstüne yerleştiriyorum. Şöyle birazcık büyütebiliriz bunu. Ha mesela böyle bir şey var. Bunu nasıl koruyabiliriz? Bunu şu uca yerleştirip şu kısımlarına, burası mavi.
Şöyle ekstradan bir taşma payı yapabilirsiniz. Ee, tabii bu da mavi olsun. Aynı şekilde altına bir taşma payı olarak bir tane daha yapabilirsiniz. Bunun da altına e, yeşil. Tabii siyahımız da var. Hani böyle yaparsak hani şuradan kesilirse, şu aradan kesildiği zaman hani siyahın altında bir de yeşillik görünecek. O yüzden şunu hemen buradan bunu da aşağıya doğru uzatalım. Yine kutucuk da yapabilirsiniz, uzatabilirsiniz. Kutucuk yapalım. Şöyle şundan bir tanesini alayım. Şöyle bunun hizasında aynı renkte. Şöyle. Eğer böyle yaparsanız hani kesildiği zaman sorun yaşamazsınız. Yani en azından daha az sorun yaşarsınız. Tabii e, şuradan keserse hani buradan birazcık mavilik çıkmış olur. E, öyle bir riski de var. İşte hangi riski almak istiyorsanız ona göre e, bir çözüm üretin. Bence bu risk birazcık daha iyi. Hani en azından e, şu kısmında bir kayma olursa bu kısmını ekarte edebilir. Şurada hani belki birazcık çirkin görünebilir. Çünkü şu üçgenin şu kısmı da problem yaratacak. Bunu da şuraya doğru çekeyim falan derseniz her türlü bunun ucu kesilmiş olacak. Öyle bir sıkıntı var. Hani sizce hani kesimden sonra hangisi düzgünse o kesim payını ona göre ayarlamanız gerekiyor. Tabii bunun bir boy ileri geri yapıp duruyorum. Ön yüzü olarak da bu kısmını düşündüm. Buraya mesela bunu kim kullanacak? İşte atıyorum M nokta Ş harfi yokmuş. Hani fontun da böyle şeyleri var mı yok mu onları da e, kontrol etmenizde fayda var. on yedi punto nedir? on dört punto neyimize yetmiyor. Şöyle şunları buraya da kopyalayalım. Aynı, aynı şekilde buraya da e, şeyleri Mimar. Adam mimar sonuçta. Mimar olduğunu belirtelim. Sıfatları yazsın. Tabii böyle hayvan gibi sıfatları varsa biraz problem olur. Şöyle sekiz puntoya düşürelim. Ha, daha küçük de yapabilirsiniz ama işte dediğim gibi hani problem olabilir. Okunmakta sıkıntı çekebilirler. Hani öyle bir sorun oluşabiliyor. Şöyle iletişim bilgilerini yazalım. İkon falan kullanmayacağım. İkona ne gerek var? Telefonun telefon olduğu belli. Hani mesela işte artı doksan beş yüz yedi altı yüz altmış altı, işte her zamanki gibi uydurma telefon. Şöyle bir info yerleştirelim. Info at diye mail adresimiz olsun. Bunlar da on beş punto kadar olmasınlar. Bunlar da en azından hani iletişim bilgisi okunması gereken kısım. O yüzden şöyle bir on bir on iki punto kadar olması güzel olur. Onu da tavsiye ederim. Bunu da. Hani başka ne yerleştirebiliriz buraya? İşte web sitesini yerleştirebiliriz. Şöyle alta ortalayayım. Hatta işte bunları da mesela bir diğer arkadaşa e, kartvizit hazırladığımızda da bunlardan bir tanesini kullanalım diye düşündüm. Yani şöyle mesela bunda şuradaki gibi yapacağımız zaman şuna da bir tane yapacağız, buraya da bir tane yapacağız ya da yapmayacağız. Hani e, kesilsin isteyeceğiz onları. Hani gözden çıkartacağız. Gözden çıkartabildiğimiz kadarı artık bizim şeyimiz oluyor. Payımız oluyor. Şöyle yerleştireyim.
Aynı şekilde buraya da bilgilerimizi geçirelim. Kurumsal işlerde birbirinin benzeri yapmakta fayda var. Mesela bunun işte iki tane telefon numarası olabilir. İki tane şey olmasına gerek yok. Bu sadece
Muhammet.
şöyle. Bunu da kenara alayım ben. Şöyle şu tarafa doğru hizalayalım. En sağa tıklayamadım, pardon. Şöyle bunları birazcık daha yukarıya doğru alayım. Boş olmasının hani şeyi yok, bir sakıncası yok. Boş olabilir. Yani bu sorun değil. Şunları birazcık daha aşağı alabiliriz. Şöyle. İlla tavanda olacak diye bir şey yok. Bu bizim kendi e, göz zevkimize kalmış bir durum. Şöyle şunları da sileyim. Aynısını yerleştireyim. Aynı şeyden gitsinler. Sonuçta bu da kurumsal bir tasarım. Dediğim gibi şunun mesela işte iki tane olsun telefon numarası. Bunun sadece mimar olsun. İngilizcesini falan da yazabilirsiniz yanına. İşte bu her zamanki ismimizi kullanalım. Recep. Şöyle aynı şekilde bu kısmını da buraya kopyalayayım. Şöyle ya da işte bunu buraya yerleştirelim. Bunun çalışmasını büyük ihtimalle vermeyeceğim. Çünkü gerek yok. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz kolaylıkla. Şöyle iki tane kartviziti aynı anda yapmış olduk. Gayet e, sade, şık, işte anlaşılır, amacına uygun. İşte şunları aynı seviyeye getirelim bir yandan. Hani kurumsal işleri yapması birazcık daha kolay. İlk etapta işte logoyu, işte e, çalışmanın temelini, işte kartviziti yaptığınız zaman mesela bundan sonra e, broşürünü, antetli kağıdını falan yaptığımızda bu tarzda yapacağız. Yine bu tarzdan ileriye gideceğiz. Hani yazı stilimiz belli, nasıl yazacağımız belli. Bunları oluşturduktan sonra kurumsal kimlik çalışması yapması çok kolay. Dediğim gibi kesim paylarına matbaaya göndereceğiniz bütün işlerde e, dikkat etmeniz gerekiyor.
Onun dışında işte web sayfalarında ya da Instagram'da, Facebook'ta yayınlayacağınızda yine en köşeye taşımaktan hani şöyle bir yazı olması saçma görünüyor zaten. Hani webde de bu, hani tasarım olarak işte bunu bilerek yapmadıysanız şöyle işte kesilmiş gibi filan. Bunu bilerek yapmıyorsanız e, bunun da tabii bir kriteri var. Yani e, bilerek yapmış gibi, hani bilerek tasarım olarak onu yapmış olmanız gerekiyor. Hani hata olarak ya da işte şöyle kenara yasladığınız zaman bu çirkin oluyor yani. E, bunun bir tasarımsal bir değeri olması lazım. Bunun bir sürekliliği olduğu zaman tasarımsal değeri oluyor. Bunu da konuşacağız, anlatacağız hani ilerleyen derslerimizde. Hani Instagram'da falan yapacağınız zaman da birazcık kenarlardan uzak tuttuğunuzda daha şık, daha derli toplu bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya yorumlarda anlamadığınız kısmı belirtirseniz elimden geldiğince tekrardan anlatmaya çalışırım. Kolay gelsin.